Baykal bizim Bülent Arınç'ın yaptığının bir benzerini yaptı. Bu konuşmada iki vasıf var. Birisi batıla iman. Bak ben herkes gibi bakmıyorum. Herkes işine geldiği gibi bakıyor. Kimisi elmanın çürük tarafını görüyor, kimisi sağlam tarafını. Tayyip Bey'e düşmanlıkla şartlandıysa çürük görmek kastıyla bakıyor. Hata görmek kastıyla bakıyor. Savabı bile şaşı baktığı için hata görüyor. Bugün Suriye yapılan işi tasvip etmeyen adam böyledir. Savabı bile hata görüyor. Bakış şart. Ben objektif bakıyorum. Baykal'ın sözlerinde birisi batıla iman var. Birisi o samimi imanın arkasında ekmek yediği vatana sadakat. Şimdi AK Partili taraftarları bu sadakati gördüler. Hükümeti tasdik ediyor ya, anarşiye karşı, teröre karşı birleşmemiz lazım. Doğru. Abdülhak Hamit bir şiirinde diyor ki, tiyatrosunda kız, köpekler bile vatansever. Ekmek yediği kapıya sadık olur. Vatan sevmeyen acap ne sever? Gavur olabilirsin. Bu vatanda hür, müreffeh yaşıyor musun? Ekmeğini mi yiyorsun? Buranın saadeti ve selametini düşünmen lazım. Ermeni ol, Rum ol, Yahudi ol, ne olursan ol. Aynı gemideyiz. Bu gemi bir felakete uğrarsa bunun gavuru da bundan zarar görür, Müslüman da zarar görür. En azından bu şahsına teveccüh edecek veya zümrene teveccüh edecek felaketten pay dolayısıyla bu felakete karşı tavır alırsın. Bu insan tabiatı bozulmamışsa, bir sağlam damar varsa bunu gerektirir. Baykal'da böyle bir sağlam damar var. O da ne? AK Parti muhalefeti dolayısıyla teröre sempati duyulmaz. Çünkü o terör sadece AK Parti'ye zarar vermez ki, hepimize verir. Bütün millete verir. Bütün vatana verir. Gavuruna da Müslümanı da veriyor. Yani öldürürken bu Müslümandı, bu gavurdu diye ayırıyor mu? Kim kendi fikrine karşı, kendi tavrına karşıysa fırsatını buldu mu onu öldürüyor.
Güneydoğu'da Kürt hüviyetiyle yaşayan yüz bin Ermeni var. Ateşyan'ın ifadesi, Patrik Vekili. Onlardan ölen yok mu zannediyorsunuz bu anarşide? Elbette var. Bir yere zehirli gaz atıldı mı, çöp tenekesindeki sineğin ciğerine bile bir pay düşer. Bela umumi geldi mi, her zaman hak edene inhisar etmez. Bu asgari vatanseverliktir. Senin fikrin farklı olabilir. Batıla iman etmiş olabilirsin. Bunu nereden çıkarıyorum? Diyor ki bak, siz de dinledinizse, sözümde yanlış varsa itiraz edin. Tek partili yıllarda Türk millet idare edilirken tabi olunan prensipler herhangi bir dinin emrettiği olmayacak. Dinin emirlerine tebaiyetle, bağlılıkla devlet idare edilmeyecek. Devlet bütün dinlere, onların ahkamına yabancı duracak. Yani dinsiz olacak. Dinsiz olmak, dine karşı olmak değildir. Dini kabul etmemek dinsizliktir. Bu prensip sade devlet için. Belki Hristiyanlarca dine zarar vermeden kabili tatbiktir. Hristiyanlarca. Çünkü İncil ahkam-ı içtimaiye ihtiva etmez. Tevrat ihtiva eder. Kur'an da ahkam-ı içtimaiye yani muamelat ihtiva eder. Yani devletin de ferdin de oturmasına, kalkmasına, yemesine, içmesine karışır. Akaidden, ahlaktan ve ibadetten ibaret değildir. Hristiyanlık böyledir. Hristiyanlıkta devlet şöyle idare edilir, böyle idare edilir diye bir kaide olmadığı için dine tabi olmaksızın devleti akıl ile idare etmek dine bir zarar vermez. Çünkü onun bu hususta emredici bir hükmü yok. Onu ihlal etmiş olmaz. O seni bu hususta serbest bırakmış demek. Bunun sebebi şudur. Peygamberan-ı İzam Hazaratı hepsi aynı selahiyetle mücehhez değildir.
Bazısı hemen hepsi akaid meselesinde müşterektir. Ahlakta müşterektir. Bazısının içtimai nizam davası yoktur. Hazreti İsa'nın bisetindeki farik gaye ruhu tasfiyedir. Papazlar ayin yaparken piti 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 derler. Merhamet, merhamet, merhamet. Tatbikata geldiği zaman bu merhamet Hristiyana aittir. Müslümana merhamet göstermezler. Tarih bunun sonsuz şehadetiyle doludur. Hatta kendi mezhebinden olmayana da merhamet göstermezler. Bartolomeu katliamını düşün. Kendi mezhebinden olmayana bile merhameti yoktur. Halbuki bu İncil'in işte o bir yanana vurdular mı öbürünü de göster. Bunu biraz daha ileri götüren bir hareket. İslamiyet'te adalet ve hakkaniyet esastır. Ve İslamiyet'in ruhu muamelattır. Allah'ın vahdaniyet esasından, Allah'ın birliği esası, temel esastır. Bu ferde ait, içtimaiyata ait, cemiyete ait farik vasıf muamelattır. Muamelattaki adaletin tezahürüdür. Huzur ve sükunun tezahürüdür. İslamiyet o dindir ki seni kenefe giderken bile, su dökerken bile serbest bırakmaz. Seni daha doğmadan nizamlamaya kalkar. Seni doğuracak kadın kocasıyla şer'i esaslara uygun nikah olacak. Nikah karı koca arasındaki şer'i nikah doğacak çocuğun nesebine taalluk eder. Kaderine taalluk eder. Veled-i zina olmak başka şeydir. Nesebi sahih olmak başka şeydir. O çocuk nesebi sahih olsun diye ana baba arasında nikah. Çocuk içindir bu. O çocuk büyür, gelişir, her safhada, her hareketi için kavaid-i asliye vaaz edilmiş olduğu gibi. Öldükten sonra da bunun işi bitti artık. Ben bunun hayatına karışıyordum. Mematına karışmam. Ne yaparsan yap demez. Böyle teçhiz et, böyle tekfin et, kabre böyle koy. Hiç kabre cenaze konduğunu gördünüz mü? Sağ tarafına yatırır, kıbleye yüzü döndürülür mezarda.
Mezara koyuş bile yüzü koyun bir ölüyü mezara koyamazsın. Harplerde yara bere olmuş, ölmüş bir askerin Müslüman ölüsü mü gayrimüslim ölüsünü nasıl bilirlerdi bilir misiniz? Kıyafeti de parçalanmış mesela, top bomba atılmış, parça parça olmuş. Yüzü koyun düşmüşse kafirdir, arka üstü düşmüşse Müslüman ölüsüdür, alır götürürler. Niye? Müslüman son nefesini verirken sonsuza teveccüh eder. Allah hatırlar, oraya gidiyorum. Allah her yerdedir. Fakat sonsuz feza onu daha çok ifade ettiği için. Arka üstü düşer Müslüman ölüsü. Yüzü koyun yatmak da İslam'da yasaktır. Yatakta bile sana karışır. Kusura bakmazsanız söyleyeyim, cinsi münasebetin bile adabı vardır. Asin Erzurumlu'nun kitabını da görün. Bu kadar teferruata kadar insanı nizamlayan bir din devleti kendi haline bırakır mı? Binaenaleyh laiklik batıda gibi anlaşılsa bile İslam'a zarar verir. İslam'ın bir kısım ahkamını muattal kılar. Kemalist biri olsaydı fonksiyonsuz derdi. Gavurcayı tercih ederdi. Muattal kılar. Peki Kemalistliği bu kadar mıydı? Hayır. Onun için ladinilik diyorum. Bir adama sen dini makam veya mevki ifade eden bir soyadı alamazsın dersen, o adamın ismini bile ladinileştiriyorsun. Müslüman adları asırlardan beri dururken, baskın, aşkın diye isimler vermeye kalkıyorsan, isimde bile dine yabancılaştırmaya çalışıyorsun. Ben çocukluğumda altan altan, elma at daldan diye ilk mektepte. Benim kitabımda Ali yazmazdı. Mehmet yazmazdı, Ahmet yazmazdı, Altan. Ben uzun zaman Altan hep çocuk olur diye. Sonra yaşı başı Altanlar görünce tuhafıma giderdi.
Çocuk adı zannediyordum ya. Niye Altan misalini veriyorsun da Ahmet Mehmet demiyorsun? İsimlerde bile ladinileştirme. <coughs> Şimdi bu bahsi ben demin söylediğim gibi yine sabaha kadar anlatırım. Ama bir iki misal yeter. Böyle bir laikliği müdafaa eden Baykal, o hükümetin Suriye üzerindeki icraatını tasvip ederken bile diyor ki tek parti devrinde memleketimizi, milletimizi asrileştirmek, batılılaştırmak davası devlet eliyle yürütüldü. Demokrasiye geçince bu hareket biraz zaafa uğradı, biraz. Ondan sonraki iktidarlar da tam manasıyla tersine bir yola gitmediler. Ama bir zaaf husule geldi. Yani gavurluktan bir ayrışma başladı. Bu ma- sözün manası budur. Benim gibi bunu gavurluk diye kınsız kılıç gibi ifade etmez. Bunlar siyaset adamıdır. Muğlak konuşur. Dikkat ettiniz mi? I, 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 I. Acaba yanlış bir şey mi söylerim? İnniye niye konuşuyordu? kırk senelik siyasetçi. Benden ı, ı, ı dediğimi gördünüz mü? Şey dediğimi gördünüz mü? Ne söyleyeceğimi biliyorum. Tereddütüm de yok. Ha. Demokrasiye geçildikten sonra bu zaafa uğradı. Niye? Ama bu nispi bir inhiraftı diyor. Ama on üç seneden beri aşırılığa savruldu diyor. Şimdi bu söz nedir? İşte bu Halk Partisi'nin tek partili zamanki küfür olan zihniyetini hala muhafaza ettiğine ve ondan inhiraftan rahatsız olduğuna delildir. İşte elmanın yarı çürük tarafı burası. Ama kafir olabilirsin. Dedim ya, Ermeni de olursun. Bu vatanın umumuna gelecek felaketten sen de zarar görürsün. Bu böyle bir mantıkla, asgari bir vatanseverlik mantığıyla teröre karşı beraber hareket etmeliyiz diyor. Teröre karşı AK Parti muhalefetinden dolayı müsamahakar davranılmaz diyor. Bizim parti H D P'lileşemez diyor.